16. sorumuz aşağıdaki tabloda Ocak ve Şubat aylarında bir fabrikada üretim yapan makine sayısı, her makinenin ürettiği ürün sayısı ve satılan ürün sayısı gösterilmiştir diyor. 4 tane 5 tane her makinenin ürettiği ürün sayısı, evet, satılanlar bize neyi soruyor? Satılmayan toplam ürünü soruyor. Şimdi üretim yapan makine sayımız 4. Her biri x artı 2 tane üretiyorsa toplam üretim ne kadar burada? 4x artı 8. Peki Şubat ayında bakalım. 5 çarpı x artı 1'den ne yapar? 5x artı 5. Toplam üretim ne kadar? 9x artı 13. Peki satılan ürünleri toplayalım. Ne yapıyor? 2x, 3x daha 5x, eksi 3, eksi 2'den eksi 5. Çıkartalım. Çıkarttığımızda geriye satılmayanları bulacağız değil mi? Çıkartırken ama parantezimizi unutmuyoruz. Buradan 9x artı 13 eksi 5x artı 5'ten 4x artı 13 5 daha 18. 4x artı 18'dir. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.